Herkesin bir mesleği var. Kaf Dağı, Masal Dağı'nda çok güzel bir orman varmış. Bu ormanda pek çok hayvan yaşarmış. Her hayvanın da farklı bir mesleği varmış. Bülbül müzisyenlik yaparmış. Onun sesini duyan herkes coşup oynarmış. Ayının bakkalı varmış. Bakkalda leziz mi leziz ballar satarmış. Maymunun manav dükkanı varmış. Maymun da dükkanında sadece muz satarmış. Bayan fil sırtına renk renk minderler koymuş. Minderlere yolcuları oturtmuş. Oradan oraya gidermiş. Hayvanlara taşıt olarak hizmet verirmiş. Zıp zıp tavşanla köstebek bahçıvanlık yaparmış. Zıp zıp tavşan toprağı çapalar, köstebek ise kazarmış. Ağaç kakan marangozluk yaparmış. Ağaç kakan tahtaları biçermiş. Herkes onun yaptığı koltukları, masaları çok severmiş. Bayan Leylek ile Bay Kirpi ise terzilik yaparmış. Bayan Leylek kumaşları gagasıyla çıt çıt kesermiş. Kirpicik de iğneleriyle pıt pıt dikermiş. Kurbağa gölde can kurtaranlık yaparmış. Suya cup cup atlarmış. Yüzme bilmeyenleri kurtarırmış. Ormanda bir de karga gakkuk varmış. Bütün gün gaklarmış. Daldan dala uçarmış. Gak demiş bir gün kargacık. Ne haber kurbağacık? Kurbağacık vıraklamış. Nilüfer'in üzerine atlamış. Ne olsun, her gün gölde dolanırım. Boğulan var mı bakarım demiş. Kargacık gaklamış. Ah demiş. Herkesin bir mesleği var. Kurbağa bile can kurtaranlık yapar. Gak, bir de bana bak. Aylak aylak uçarım. Arada da gaklarım. Kargacık karar vermiş. Kendisine bir iş bulacakmış. Arada da gaklayıp guklayacakmış. Önce müzisyenlik yapmaya başlamış. Bunu denemek istiyormuş. Gak demiş, guk demiş. Herkesi sesinden bezdirmiş.
Ben de can kurtaranlık yaparım demiş. Cüp diye atlamış suya. Ama atlar atlamaz imdat diye gaklamış. Can kurtaran kurbağa kargayı sudan zor çıkartmış. Boğulmaktan kurtarmış. Zavallı kargacık ne yapayım diye düşünmüş. Rüyasında kendisini ressam olarak görmüş. Sabah olur olmaz bir sürü fırça almış. Renk renk resimler yapmış. Sonra da bir sergi açmış. Karganın resimlerini bir gören bir daha bakmış. Herkes karganın ressamlığına hayran kalmış. Gak demiş karga. Ben de bir meslek edindim. Ormanın ressamı seçildim. Karga karga gak dedi. Yaptığım resme bak dedi.